Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün ne gibi mesajlar almalıyım? Tarot bana ne söylemek istiyor? Açılım yapacağım. Öncelikle kartlarımı karıştırarak başlamak istiyorum. Tarot size ne söylemek istiyor? Tarot ne söylemek istiyor? 6 tane kart seçtim. Aynı zamanda kartların ve mesajlar istiyorum. Karıştırayım. Kartlar kendini atıyor. Yeniden kart çıkarmak istiyorum. Desteği kesmek istiyorum. Ve mesajlar istiyorum. Neyi bilmeniz gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Tarot'un size mesajı ne? Kart kendini attığı için alıyorum. Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Kart kendini attığı için. Sıkılanlar burayı direkt geçebilirler. Bazı kişiler de açılımı görmek istiyor. Bazıları sıkılıyor. Sıkılıyorsanız eğer buralara geçebilirsiniz. Cevap istiyorum. Neyi bilmeniz gerekiyor? Açılımımıza başlamak istiyorum.
Öncelikle ilk aldığım izlenim sizin bir şeyleri beklediğiniz, yani çok çaba, gerçekten çaba gösterdiğiniz ve bir şeyleri beklediğinizi görüyorum. Ve bu bekledikleriniz de olacak. Evet, bekledikleriniz olacak. Hatta büyük bir şansla, yani önce şöyle anlatayım. Baştan başlayayım, karmaşık gitmeyeyim. Çünkü bazen cümleleri kurarken çok zorlanıyorum. Yani heyecanlanıyorum, hemen kartlar açılıyor. Ben de hemen anlatmak istiyorum. Geçmişte sizi umutsuzluğa sokan bir konu olduğunu görüyorum. Bu maddiyatla ilgili bir konu olabilir. Ama beklediğiniz bir haberle ilgili de olabilir. Yani daha çok beklediğiniz bir haber olduğunu görüyorum. Ve bu haber gelecek. Yani bunun daha çok aslında maddiyatla ilgili olduğunu görüyorum. İşle ilgili olabilir, bir iş başvurusunda olabilirsiniz ya da pozisyonunuzla ilgili, konumunuzla ilgili bir haber bekliyor olabilirsiniz. Sizin geçmişte bir haber beklediğinizi görüyorum. Yani çok fazla beklemişsiniz ve hani sizin için gerçekten çok önemli olan bir konuymuş bu. Ve bununla ilgili haberleri almışsınız. Yani deli gibi yağmış bu haber size gelmiş. Hani beklediğiniz cevapları, belki bir soru sordunuz. Hani bir sorunun cevabını hani evrene sordunuz. Bir, aklınızda olan bir soru ya, sadece aklınızdan bile geçirmiş olabilirsiniz. Beklediğiniz bir şeyin cevabını almışsınız. Bir cevapsa, yani bir geri dönüşse bir geri dönüş almışsınız. Duymak istediğiniz bir cevapsa bu cevabı almışsınız. Neyi beklediyseniz eğer onu almışsınız. Ama şu an güncel enerjide şunu hissediyorum. Sizin gerçekten çok çaba gösterdiğiniz, yani çok çabaladığınız bir şeye hazıra konmak isteyenler olabilir güncel enerjide. Bir üçüncü kişi enerjisi alıyorum. Hani siz bu kadar çabalarken başkası buna direkt, hani şöyle yapayım daha rahat görün. Sanırım bu şekilde daha iyi. Evet. Hazıra konmak isteyen birileri olabilir. Yani tarotun bize mesajı: dikkat et, çabaladın, çok çabaladın. Dikkat et, üstüne konmak isteyenler olabilir. Ve yine şunu da söyleyebilirim. Diğer, yani ikinci seçeneğimiz. Siz yapmanız gerekenden fazlasını yapıp aslında görevini yapması gereken kişilere rahatlık sağlamış olabilirsiniz. Ama şu şekilde, hani bir proje düşünün mesela. Bu projede herkesin görev dağılımı vardır. Ama siz yapmanız gerekenden fazlasını yüklenip diğerlerine çok rahatlık, diğerleri de bunun üstüne konabilecek bir durum, diğerlerinin de üstüne konabileceği bir durum yaratmış olabilirsiniz. Yani siz, tarotun size mesajı, yapman gerekenden fazlasını üstlenme. Yapman gerekenden fazlasını bırak. Sen sadece sana düşeni yap. Bu kadar fazlasını hayır. Yani ve siz bunu yaparken, bu kadar çaba verirken çok fazla da yoruluyorsunuz. Aslında bu size yük de oluyor. Çünkü bu sizin yapmanız gerekenden fazlası. Bu kadarını hayır yani. Böyle olmamalı. Siz, herkes ne yapması gerekiyorsa bırakın onu yap. O kişiler onu yapsın. Dikkat etmeniz gereken şey siz bu kadar çabalarken diğerlerinin yan gelip yatıyor olması. Buna izin vermeyin. Böyle bir durum, hani bu izlenimi alıyorum. Bu şekilde olmamalı. Buna izin vermeyin. Bırakın herkes ne yapması gerekiyorsa onu yapsın. Kesinlikle yani bu yapmanız gerekenden fazlasını yapmayın. Bu aldığımız en önemli mesajlardan biri bu destede. Ve yine şu haberleri de görüyorum. Siz hani bir şeyler için çok fazla çabaladınız. Olması gerekenden fazla çabaladınız. Ve bu başarının tadını çıkarabileceksiniz. Yani bu kadar çabaladığınız durumun meyvesini yiyeceksiniz. Yani sizde bir başarma hissi, bir gurur. Ben bu kadar çabaladım ve evet sonucunu yaşıyorum. Yani bu çabalarınızın karşılık alacağını görüyorum. Tarot bize bunu da söylemek istiyor ve size bir haber gelecek. Yani bu kısım size uymayabilir. Bir haber gelecek ve bu haberle aslında siz o başarma duygusunu tattığınızı hissedeceksiniz. Eğer bu haber gelmezse bile kesinlikle verdiğiniz çabaların karşılığını alıp gerçekten kendinizi zirvede hissedeceğiniz, pozitif hissedeceğiniz bir döneme gireceğinizi görüyorum. Gerçekten böyle size hani <laughs> yağıyor gerçekten maddi olarak. Ben burada genel maddi bir izlenim aldım ama sizin durumunuz hangisi ise ona hani uygun olarak dinlerseniz daha iyi olur. Yağıyor yani sizin <laughs> bu çabalarınızın karşılığı çok güzel sonuçlanıyor. Ama tarotun size mesajı yapmanız gerekenden fazlasını yapmayın. Siz zaten çabaladığınızın karşılığını alacaksınız. Bırakın herkes kendi görevi neyse, kendi yapması gereken şey neyse onu yapsın. Siz üstünüze düşeni yapın ve üstünüze düşeni de aslında yapıyorsunuz. Zaten fazlasını da yapıyorsunuz ve karşılığını gerçekten çok güzel alıyorsunuz. Yani o zirvede başarmışlık, o gurur hissini hissedeceksiniz.
Tarot'un size mesajı bu şekildeydi. Dikkat etmeniz gereken konu kesinlikle yapamayacağınızdan fazlasını almayın. Siz size düşeni yapın. Fırsatçılara izin vermeyin. Siz zaten yaptıklarınızın karşılığını çok güzel bir biçimde alacaksınız. Yani çok güzel söyledi. O zirve hissini yaşayacaksınız. Çok güzel. Gerçekten. Ama dikkat etmeniz gereken şey üçüncü kişilerin fırsatçılığı, üçüncü enerjilerin gönderdiği kötü enerjiler. Yani bu hazırcılık, fırsatçılık, hazıra konma. Siz yapmanız gerekenden fazlasını yapmayın. Yani siz size düşeni yapın. Gerçekten maddi olarak çok güzel ya da uğraştığınız herhangi bir şey için, çabaladığınız herhangi bir şey için çok güzel geri dönüşler alacaksınız. O başarmışlık hissini, o almanız gereken cevabı alacaksınız. Zaten sizin sorduğunuz ve cevabını beklediğiniz şeyler var. Bunların da cevabını alacaksınız. Hatta birçoğunuzu almışsınız. Ve böyle <laughs> bereket ya yağıyor gerçekten. Hani çok şanslı, hoş bir dönem. Gerçekten çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Sadece dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey üçüncü kişiler. Fırsatçılar lütfen izin vermeyin. Gerçekten ben de böyle insanları hiç sevmem. Çok da dikkat ederim. Yani gerek yok ya hani neden? Çok hani tabiri caizse enayi, biz enayi değiliz yani. Bunu yapmamıza gerek yok. Ben hiç sevmem öyle insanları. Hazıra konan fırsatçı insanları hiç sevmem. Siz de izin vermeyin lütfen. Hiç gerek yok. Tarot'un bize mesajı dikkat etmeniz gerektiği ve çabalarınızın karşılığını çok güzel bir biçimde alacağınız. Dilerim ki size yol gösterici mesajlar olmuştur. Siz lütfen size uygun şekilde alın söylediklerimi. Eğer işse işe göre, çalışma hayatıysa çalışma hayatına göre. Herhangi bir olay yani nasılsa eğer ona uyarlayarak alın lütfen. %100 %100 açılıma rezone olmayı beklemeyin lütfen. Çünkü uyanlar vardır, uymayanlar vardır. Umarım evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde siz nasıl isterseniz her şey öyle olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.